Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Aslan Burcu için şu anın enerjisiyle bir bakım yapıyorum. Haydi bakalım, neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Hazırsanız başlayalım. Şöyle odaklandınız. Şöyle düşünceler tamamlandı. Niyetler, böyle istekler gönüllerden geçti. Ben de hemen sizler için yorumlayayım. Dış sürecinden başlamak istiyorum. Heyecan verici, böyle kalp atışlarınızı hızlandıracak, sizi mutlu edecek bir gelişmeyle başlayacaksınız gibi. Çok kısa bir zaman içerisinde olabilir. Hatta şu an bir şeylerin heyecanı içerisinde olan dostlarım vardır, buna eminim. Çünkü böyle karşı taraftan gelen bir mesaj gibi, karşı taraftan alınan bir güzel duygu gibi böyle bir hissiyata girmişsiniz. Bakın burada heyecanlandır, heyecanlandıran, sizi keyiflendiren bir görüntü içerisinde çıkmışsınız aslında. Anlatabildim mi? Böyle bir durumun, böyle bir duygu halin var. Bir böyle balık atlayarak geliyor, görebiliyor musunuz? İşte sizin beklentilerinize dair bir kısmetin kapınıza kadar gelmesi gibi. Evet. Şöyle gösterelim bakalım. Şöyle bir sıkıntın varsa bakın onu görebiliyor musunuz? Çok kolaylıkla atlatabileceksin. Yani geldiği gibi göndereceğin sıkıntılar var. Buna karşı dirençli olarak çıktınız zaten. Şöyle bir bakıyorum. Koca bir üç rakamı. üç rakamı işte parasal konularınızla alakalı bazı süreçleri canlandırmak istemeniz, parasal kaygıların olması ya da işte bazı durumların para, para yüzünden ya da işte maddesel şeyler yüzünden yaşanamaması gibi durumlar, alınamaması, satılamaması gibi durumlardan dolayı sıkıntılanma sürecin var ama onları halledeceğini düşünüyorum. Çünkü böyle bir el kol uzamış, başka yerlere kadar gitmiş. Bir yerlerden böyle çözüm bulacaksın. Alternatif olarak üreteceğin şeyler var. Ve başka bir konunuza şurada değineceğim. Kalpler birbiriyle birleşmiş. Şimdi burada e, kalpten alınan mesajlar var. Özellikle karşı taraftan beklediğiniz böyle bir ilişkiye dair, ilişkinize dair bir karşılık görme ise bu noktada karşılığını alacağınız yaşamaya değer bir ilişki formu var sizler için. Bunu söyleyelim. Evet, biri birini maşa olarak kullanıyor. Onu söyleyelim. Görebiliyor musunuz? Şurada bir insan elinde bir maşası var. Yani bu insan maşa olarak kullanılan bir insan. Aslında kendi düşüncesi, kendi tarzı olmayan bir insan. Bu insan zaten sizinle de etkileşimde, karşı tarafla da etkileşimde. Yani hani tabiri caizse iki yüzlü insan deriz ya. Yani böyle bir tarzı olan bir insan var. Siz bunun laflarını, sözlerini kafaya takmayacaksınız. Bu insanla zaten bağlantınızı koparacaksınız. Yani şöyle baktığım zaman sanki her konuda bir söyleyeceği söz var ama siz bunlara dikkate almıyorsunuz. Şimdi sizin üzerinizde Öyle değişik bir durumu var ki. Yani ayak bağı desem ondan daha hariç bir şey. Üzerinizde olan, size böyle sinen, yer yer böyle korku yaratan, düşünsel anlamda belki sizi üzen bir şeyi böyle kapı dışarı edeceksin. Şurada bakın ayağınıza takılı bir şey var. Böyle örümcek gibi geldi. Yani bunlar şey de olabilir. Hani düşünsel anlamda kendini böyle kapatmış olabilirsin. Eski tarz düşünüyor olabilirsin biraz daha. Hani e, geleneksel yöntemlerle halletmeye çalışıyorsun. Belki ondan olmuyor. Biraz daha böyle modern bir bakış açısıyla düşünecek olabilirsin. O hani örümcek tutmuş düşünceler, fikirler deriz ya, onları bırakacak olabilirsin. <clears throat> Ya da böyle bir insan var, sizlik değil, onu söyleyeyim. Düşünceleri size uymuyor. İşte bu sizin üzerinize yapışan o şey neyse onu da böyle aşağı doğru zaten bir hareketle yollamışsınız diyelim. A harfi aşağıda, P harfi, İ harfi, E harfi, hemen yanında da N harfi çıktı ve bir telefon. Görebiliyor musunuz? Karanlıkların, tam bir şeylerden böyle umudunu kesmişken, tam bir şeyler belki bitti derken bir süreç tekrardan bir kişi tarafından canlandırılacak olabilir. İsminin içerisinde de bu harfler olabilir. Evet, çünkü karanlığın içinden bir telefonun çıkması işte beklenilen bir şeyin e, olabilme ihtimalinden söz ediyor gibi. Öyle görünüyor gibi. Evet, şöyle bir bakalım. Niyetler tutulsun tabii ki. Niyetiniz çok güzel. O kadar güzel de süzülüp geliyor ki görebiliyor musunuz? Evet, akış halen devam ediyor. <clears throat> Bu noktada böyle karşına çıkacak bir e, kişi var. Bu niyetini tam e, böyle almaya çalışırken ya da niyetine odaklanırken ya da sezgisel anlamda bir şeyler hissederken karşına çıkacak bir insan olabilir. Ya da bu haberi, bu niyetinizle alakalı bir süreci size haber verecek bir kişi olabilir. Çünkü içeride bir telefon görüntüsü çıkmıştı hatırlarsanız. Yani birinden duyacağım bir şeyle böyle hareketlenecek bir yapın da olabilir. Yani niyetinize, isteğinize tekrar sarılmak gibi. Evet, yolculuk çıkmış. Artık o kadar güzel bir yolculuk ki. Şurayı görebiliyor musunuz? Böyle bir ailenin birine gitmesi gibi. Sanki bir kız isteme ya da işte evlatlarınızdan birini evlendirme gibi bir şey için ya da başka bir olayınızdır. Onun için birinin kapısını çalıyor gibisiniz. Topluca bir hareket planınız var. Evet, dış ortamlar biraz karışık çıksa da siz bu karışıklığı veya işte bu çok fazla Sorumluluk altına girdiğiniz şeylerle de alakalı olabilir. O süreci şöyle bir kenar, kenara bırakıp rahatlamak için bir yerlere gideceksiniz. Başka insanlar var. Siması hep başka olan insanlar var. Şuradaki koca yükü birazcık ne yapacaksınız? Hafifletmek için şöyle değişik yerler, değişik insanlar görecek ve işte onlarla tanışacak, oralara gidecek olabilirsiniz. Evet. Şimdi sizler için şöyle bir tarot yorumu yapalım. Eril dişil kartı da çekelim. Melek tarotumuzdan da bir tane çektik. Şimdi şöyle bakıyorum. Evet, direniş göstermen, dirençli olman ve sabırlı olman var. İlk başta böyle başlıyorsun. Sabırlısın. Bir şeyler inancını kıramamış, onu söyleyeyim. Şimdi yaşanan şeyler, insanların belki size bazı olumsuzlukları yansıtması, belki hani bir şeylerin yolunda gitmeyeceğini ima etmesi ya da bu isteğinizin olmayacağını ima etmesi, her işte bir her işinize bir kulp bulan, bulan insanlar olabilir ama sen pes etmiyorsun, sen dirençlisin. Şöyle bir boy gösterisi yapmak da var, onu da söyleyeyim. Bakın burada bu toprağa saplı değnekler gizli düşmanlardan bahsediyor. Siz ona karşı önleminizi zaten almışsınız. Onun haricinde şöyle bir kararsızlığınız var. Acaba ne yapsam? Hangi yolu seçsem? Nereye başvursam? Ne şekilde bir karar alsam sürecindesin. Hani birazcık elim kolum bağlı, kıpırdayamıyorum. Çünkü işte maddesel anlamda e, bir takım sıkıntılarım var. O yüzden yapamıyorum. E, ya da işte manen kendimi tamamlanmış hissetmiyorum. Bir şeylerin eksikliği var. O yüzden dolayı bir karar alamıyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Böyle bir durumunuz var. Şimdi kendinize yeni bir yol haritası çizmek durumundasınız. Yani ama kararsız kalmayın. Bu dönemde kararsız kalmayın. <clears throat> Onun haricinde şöyle çok büyük bir şans kartı geldi. Kupa ası. Görebiliyor musunuz? Çok güzel. Hem böyle bereketin sembolünü taşıyan bir görüntü. Hem bekleyişinize değecek bir şeyin gerçekleşmesi. Onun haricinde böyle görebiliyor musunuz? Orada dış ortamında bir balık gösterdim açmadan. Kapınıza kadar gelen bir kısmetten bahsettim. Ve artık işte Hani bir adalet bekleme sürecin var onun haricinde. Yani hukuksal yönlü veya ilahi yönlü bir adalet bekliyorsun. Onu da söyleyelim. İşte ama dengelenmiş bu terazi dengelenmiş. Size yaşattığını yaşamadan, e, yani yaşamadan gitmeyecek insanlar var. Bunu göreceksin. Size yaşattıklarınızı, e, yaşattıklarını yaşayacak insanlar var diyelim kısacası. Şimdi çark geldi. Olumlu bir değişiklik zamanı. Bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana. O kadar güzel geldik. İşte değişim dönüşüm başlıyor. İşte sizler için olumlu hayırlı kapılar açılacak inşallah. Ve siz de o yönde hareket etmeye başlayacaksınız. Sana gelmeyi çok düşündüm. Şimdi bakıyorum. Evet, gerçekten e, bu ilişki için emek verilmiş, çaba gösterilmiş. Hem siz hem karşı taraf. Şimdi bu insan bekleme sürecinde bir şeyleri beklerken tamamlamaya çalışıyor. Maddesel bir boşluğu varsa belki onu ya da böyle bir cesaret kaybı varsa belki onu tamamlamaya çalışan bir insan var. Bakın burada gözetleyen bir insan da var. Sizi bazı yerlerden, belki sosyal medya üzerinden, belki bilemiyorum, bağlantı kurduğunuz her nereyse oralardan bir gözetlemesi, sizi izlemesi söz konusu. Yani nerede ne yaptığınızı bilen bir insan var. Onu söyleyelim. Gelme süreci de işte bazı engellere takılması, bir takım şeylerin tamamlanamaması yüzünden olmuş olabilir ama çark dönüyor ya. Bu çark işte aniden bir durumun değişmesinden bahsediyor ya. Sanki sizin için bir yol açılacak ya da bu kişinin engeli neyse oradan kalkacak olabilir. Böyle bir durum var. Her şey dengede gidiyor aslında. Evet sevgili dostlarım, sizler için tabii ki hayırlısı olsun. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.